bin bir yemek tarifi nokta com mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle tavada yulaf ekmeği yapacağız. Malzemelerimiz yüz gram yulaf ezmesi, iki tane yumurta, elli gram yoğurt, kajun baharatı çok yakışıyor ve tuz. Hemen yapmaya başlıyoruz. Yoğurdumu bir kaba aldım. Üzerine yulaf ezmemi dökeceğim. Sıralama herhangi bir şekilde fark etmiyor. İstediğiniz gibi yapabilirsiniz. Yumurtalarımızı kırıyoruz. Yulaf ekmeğine bu baharat çok yakışıyor. Kajun baharatı. Ölçüsü yine damak zevkinize göre bir çay kaşığı kadar olabilir. Tuzumu ilave ediyorum. Yine bir çay kaşığı. Ve şimdi bütün karışımı güzelce karıştırıyoruz. Bu bizim ekmek harcımız oluyor. Bütün yulafı güzelce yoğurda, yumurtaya ve baharata yediriyoruz. Gördüğünüz gibi kıvamı gayet iyi oldu. Bu şekilde olacak. Kıvamı bu ayarda olacak. Bu verdiğim ölçülerle tam oluyor. Şimdi bir tane eski kullanmadığınız bir tava olsun. Ben bunu kullanmıyorum normalde eskidiği için. Sadece bu tarifim için kullanıyorum. O tavayı ocağa koyduk. Üzerine de yağlı kağıdı güzelce yerleştiriyorum. Bu tava ekmeğimizi çok güzel pişirmemizi sağlıyor. Ve şimdi hiç ocağın altını daha yakmadan bu karışımımı, tava ekmeği karışımımı güzelce buraya aktarıyorum. Önce bir koyacağız, sonrasında üzerini düzen, düzelteceğiz. Hem çok sağlıklı hem çok doyurucu, yulaftan çok güzel bir ekmek yapmış oluyoruz. Hem de tavada pişiriyoruz. Çok pratik oluyor. Şimdi kaşıkla üzerini şöyle düzeltiyoruz. Yuvarlak bir şekil veriyoruz. Hem de biraz inceltmiş oluyoruz. Çok da pratik ve çok kısa sürede pişecek zaten, göreceksiniz. Bunu bir kere yaptığınız zaman gerçekten sürekli yapmak istiyorsunuz. Öyle lezzetli bir ekmek oluyor. Kahvaltıda, peynirin yanında veya tek başına sade haliyle bile zaten çok güzel yeniyor. Ama mutlaka kajun baharatı ekleyin, çok yakışıyor. Şimdi ocağımın altını orta ateşe açacağım. Hiç üzerine herhangi bir şey örtmüyoruz. Böyle bir süre kendi halinde altı pişecek. Sonrasında ters çevireceğiz. Onu da ne kadar kolay bir şekilde çevireceğinizi ben size göstereceğim. Bu arada size bir de şunu belirteyim. Ekmek harcımı bilerek sağ tarafa doğru döktüm. Yani tam ortaya dökmedim. Çünkü bunu yapmamın sebebi daha sonrasında altını pişirmek için, ters düz etmek için bunu üzerine kapatacağım. O sebeple sağ tarafa harcımızı koyuyoruz. Piştikten sonra rahat bir şekilde çevirebilmem için. Evet, şimdi bakın biraz şöyle kağıdı kaldırdığınızda sertleşmiş olarak görüyorsunuz. Şimdi çok kolay bir şekilde diğer yüzünü çevireceğiz. Şu boşta kalan kağıt parçasını şöyle üzerine alıyorsunuz. Şöyle üzerine getirip diğer uçtan da tutuyorsunuz ve aynı anda çevireceksiniz. İşte böyle. Sonrasında bir tahta kaşıkla şöyle biraz üzerini düzeltin. Ve yavaşça bunu açacaksınız kağıttan. Biraz daha pişirmek daha iyi olabilir.
O zaman da tekrar çevirebilirsiniz. Yani daha fazla kızarmış olsun isterseniz tekrar çevirirsiniz. Böyle dikkatli bir şekilde kaldırıyorsunuz. Ve tamamen güzel bir şekilde ekmeğiniz çıkıyor. Şimdi diğer yüzü pişecek. Ve sonrasında isterseniz yine daha da kızarsın istiyorsanız yine aynı yöntemle tekrar çevirip biraz daha kızartabilirsiniz. Kontrol etmek için şöyle arada bir kaldırıp ne kadar kızarmış diye bakabilirsiniz. Evet, tavada yulaf ekmeğim hazır. Artık ocağımın altını kapattım. Şimdi servis edeceğim, dilimleyeceğim ve ne kadar güzel bir ekmek olduğunu size de göstereceğim. Şöyle bir spatula ile servis tabağıma aldım ekmeğimi. Şu an çok sıcak tabii. Ama harika bir ekmek oluyor. Her tarafı da çok güzel pişti. İnanılmaz da güzel kokuyor. Ben şöyle yapıyorum. Dört parçaya ayırıyorum. Tabii biraz soğuduktan sonra da kesebilirsiniz ama ben size göstermek istiyorum. Şöyle gayet güzel, yumuşacık, bakın. Yumuşacık, çok güzel bir yulaflı tava ekmeği yaptık. Çok sağlıklı. Bunu böyle kahvaltılarınızda çok rahat tüketebilirsiniz ve uzun sürede tok tutuyor. Uzun süre açlık hissetmiyorsunuz yulaf olduğu için. Çok lezzetli bir ekmek. Yanında domates, peynir veya tek başına sade bile yenebiliyor. Uzun sürede tok tutuyor. Tarifimin videosunu da mutlaka izleyin. bin bir yemek tarifi nokta com mutfağına, YouTube kanalına abone olmayı unutmayın. Deneyenlere afiyet olsun.